Ok, okçu ol Mustafa tekini attım.
Devel komisyonu.
Mustafa elim sende kürünü kaldırdım karambole.
İmparator süperli. Torlu ilerisi.
Kafan suplu. Rahat ol.
İzliyorum. İzliyorum.
Origin full.
İçeri.
Arkan tor atmadım.
Attım on.
Korumalı mı geliyorlar lan?
Kıracak birinizi.
Yok yok koruma yok.
Geri geldi.
Mami'yi kıracak.
Mami'yi kıracak.
Alacağım kürünü.
Mami'ye at des. Kes kakao kes.
Sap. L.
Yat
Vuramaz.
Amına koyayım.
aşağı yat.
Onu alırım. Mami tek. Mami sende bir kaşıntı var ama o kuleler girebilir sana gibi geliyor.
Yüz, yüz, yüzde yüz ya. <laughs>
Aldı mı?
Keşke yüzde yüz çarmaz.
Kafan torlu bas arkaya.
Solda asas var. Seko gördün mü?
Bendeler uzadım
Kimse
Aldım abi tekleri.
uzadım uzadım.
Şey lan timsah timsah.
Sildirmedim.
Sol dediğin hangisi amına koyayım?
Ananı satayım. Oydu oydu.
Her yerde asas var amına.
Vurdum da. Kesemedim.
Lan Nozi desat.
Aldım abi.
Nozi desat.
At. Bastım res.
Amına koyayım.
Kule öldü. Kaldır kaldır.
Ay sen nasıl basacaksın?
Hayır.
Kaldır.
Önce bir yapsın sonra iki cancel yapsın.
Kalk. Oğlum kaç lan oradan kaç.
Kaç
Aldım mı?
Kaldıramıyorum kaç.
kaç kaç.
Kaç bastın adama?
Valla kaç bastığını bilmiyorum.
Kuleye ölmedim. Kuleye ölmedim. Tamam.
Mamuk ölmedi ki.
Kuleye öldün amına koyayım.
Ekse mi?
Ne ki?
Kuleye öldü.
Öl-
Nasıl kuleye ölmedin?
O zaman ge- Yasin geçmiş olsun.
Oğlum biz adamı bekliyoruz kal.
Hakkını helal et.
Neyse siktir et ya.
<laughs> Vur birliğe birliğe vur. Ne amına koyayım ne adamsınız ya. Torlu kapı önü basa koyayım.
Git, gitti üç gün.
Attı mı?
Tamam yürü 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 yürü.
Terminator sağında.
Yürü. Yürü bir sapattım kafana. Blue Dragon'u tut. Tamam vurdunuz.
Blue.
Ee, en sağdaki birliği tut. Bir D B attım.
Evet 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 evet. Evet.
yedi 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 D B Malis. Vur birliği bırakma. Des aldığı yerde. Yanına des aldı. Aldım onu.
Kırık birli, kırık birli.
Öyle kırma bak. Öyle kırma.
Lan neye böyle blok yiyorum?
Bana hazır. Bana at des süperli. At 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 at.
Evet.
Süper Malis bırakma. Bırakma. Öldü sapattım. Hemen içinde bak. Asas var. Asas'ı tut.
Aldım.
Volkan buna vurman lazım ama. Koş. D B düştü. Malis düştü.
Kür geldi.
Kürünü attım Volkan tutma.
Mami'ye tek attım.
Slide attı.
Sap, tamam çık geri geri şimdi.
King of tek attım baya.
King des al abi bana. Basacağım taşını. Dikkat et. Bir sap attım. Kür gel.
Defteyim ben, defteyim. Asas var.
Kür gel kür. Aldım onu ben. Tamam hemen Blue Knight tut içinde. Blue, e, Zexaver'e dön Malis'te kır tekle. Bir toplu onu aldım.
Onu aldım.
İki, üç.
Kürdeyim.
Tamam güzel. Tamam hazır ol Z'den.
Noise'ye tek attım.
Terminator. Terminatörü bırakma. D B Tor bırakma.
Kırma var, kırma var, kırma var.
Bırakma. Bırakma. Kırma. Kırma şimdilik. Anasi, an, Asas var içinde hazır.
Onu aldım. Almadım.
Anatsi. Hazır. Kır. Malis tekle.
Onu aldım.
Asas. Kırık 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 tek yiyecek.
Kür- Kürdeyim.
Sapattım.
Mami'ye tek aldım.
Hemen tut içinde Terminator. D B düştü. Torment düştü.
Klan lider.
Bırakma.
Rush'lı.
Bırakma.
Tutmadı Rush.
Bırakma. Beyler beyni tut.
Abi çok oynayamadım.
A, top, toplu onu aldım ölmeyeceksin. Torment düşmesi ölmeyeceksin.
Hemen
Bana kür at Volkan. Bana kür at. Kür at Volkan. Bastım taşını. Sapattım. Toplu onu aldım.
Kür aldım direkt.
Tamam tut. Birliği tut hazır. D B düştü.
Süperliyim. Gene bendeler.
Bak kür at Volkan şeye. Bir toplu onu aldım. D, C C'de sat. C C'de sat.
Kürdeyim.
Z'den oyna. C C'de sat.
Ters yaptım bir tur abi. Güzel oldu.
Hazır ol. Blue Knight'a devam et. Blue Knight'a devam et.
Evet.
Enerji
Aldım onu.
Kırma var, kırma var, ona göre oynat.
toplu onu aldım. Bekle, sapattım içine. Terminatörü tut hazır.
Tek
Kır Malis'te tekle.
R'ye gidelim.
Bırak şimdi kır tekle.
Birisi yok.
Kürdeyim.
Kırık o, kırık tek yiyecek.
Bu arada aldım.
Des at bana des. D B tor. At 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 at.
Boşluğu kür aldım.
D B tor.
Mazot
Bırakma birliği.
Da attım.
Bir on aldım ben. Kürde kal.
Kürdeyim.
Hazır ol.
öldü.
İçinde Zikzaver.
Evet evet.
Süperi düştü. Malisi düştü.
Kürdeyim.
Bırakma.
Raşlı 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 var.
Hemen timsah içinde. Kaçtı. Tamam güzel. Oyna Z'den.
İyi görev sayıyor, kaç oldu?
Dener açarım.
Yürü yürü. Birliğe yüklen. Yüklen bırakma. Sapattım kafana. Kür gel. Korumayı açma şimdilik. Bekle aldım on. Aldım on.
Kürdeyim.
Hazır, hazır ol. İçinde hazır.
Tekrar kür.
Bırak onu bırak onu bırak.
Peşine on kal.
Noise aldım. Hemen Terminator dön.
Tamam bıraktım.
Terminator dön. Aldım ben onu.
Tamam.
Haz İç içe gir, iç içe gir. Kafan tor vur alanlar. Vur alanları. Vur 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 vur.
Kürdeyim.
Pink aldım teklini. Hemen Beylerbeyi'ye devam et.
Toplu aldım. Peşini kür alacağım.
Devam et. Devam et Beylerbeyi. Bırakma aldım onu. Aldım onu.
Sana tekli aldım.
Hemen Terminator içinde Malis'ti bırakma.
King'e tekli attım.
Ben de
Bırakma bırakma.
Kürdeyim.
geldim.
Bırakma. Sapattım.
Çözdüm.
Bırakma. Bırakma.
Aldım toplu dayan.
Tamam güzel.
Kürdeyim.
Hazır ol. İç içe gir, iç içe gir, iç içe gir. Kafam tor vur alanları. Vur alanları vur. Vur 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 vur. Bir on aldım.
Abi kürdeyim.
Çok güzel yerdesin orada kal kanka. Billy D B. Bırakma. Bırakma. C D İçinde timsah.
Bir on aldım. Peşini kür alacağım. Aldım kür.
Tamam aldım. Hazır ol. Ghost'a desat. Kafası tor. Dur dur dur. Vur alanları. Vur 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 vur.
Kabım açıldı. Kabım açıldı. Desken atamadım.
Vur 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 vur. Tamam. Vur alanları. Vur Terminator'ı tamam.
Kürdeyim.
Bir on aldım. Hazır ol.
Tamam.
Devam et. Devam et. Devam et. Billy soldaki. Klan başkanı. Terminator.
Kür aldım.
Hemen bir on, bir on aldım sana.
Kür. Gene bendeler.
At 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 des at des at des.
Kaos tuttu. Kaos tuttu. Kaos tuttu. Kaos.
Dur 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 olduğun yerde Torment vur alanları vur. Aldım onu aldım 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 aldım. Hemen birden Beylerbeyi. Şey bırak mazotu mazoto vurma mazoto vurma. Birliğe vur. Birliğe vur.
Terminator var sağında.
Terminator'ı vur.
İş sağ.
Tamam.
C C'deler.
Aldım teklini. C C'nin aldım aldım.
Alamadım.
Bir toplu onu aldım. Bak kür alamadın onun için öldün.
Alamadım.
Hı, alamadım dedim mi?
Bas dört dört geride.
Kapattım. Tekli kür diyorum kanka. Tekli kür al. Topluya durma. Mami çık. Aldım teklini adaş. Kafana hazır. Kafana torment.
seksen koruma bıraklar.
Dön vur alanları. Dön vur alanları. Dön vur. Aldım onu aldım onu aldım onu aldım onu. Oyna Z'den. Mazotu bırak.
C C
seksen koruma
Mazotu.
oynuyorlar yine bak.
bıraklar.
Zikzaver. sekseni çiftle.
C C'de.
Ma bak zikzaver bırakma. Hemen içinde Terminator süperli. Dön tek yiyecek.
Bir on aldım.
Dön tek. Çok güzel dön. Torment attım.
Uf, çok uğraştım bana.
Timsah. Timsah. Kanka rush basma öyle.
Mazot'la R'deyim ben.
Ulan eziksin ya.
Ledüs.
Ben sana ne diyorum sen ne yapıyorsun ha?
Rush bastım vallahi sadece ya.
Tamam da ben kapat
C C'deler bak.
kapattım kafama. Hemen birliğe dön Malisli. Kırma sakın. Aldım teklini. Toplu onu aldım. Kürde kal. Z'de kaldım. on K tut.
Bir on aldım.
on K.
Adım at, adım at, body block at.
Tam çok güzel on.
Kürdeyim.
Kafam tor gel vur alanları. Vur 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 vur. Aldım onu aldım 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 aldım. Tekli aldım. Kür atın adama. Kafasındakileri kes. Malisli. Bastım taşını. Bastım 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 bastım. Toplu onu aldım adaş bir kalkanda kal. Sapattım kafana.
Eren abi.
Bastım Yasin'e taş. King çık. Aldım tek.
seksen koruma bıraklar.
Bana doğru çık kanka. Tamam. Bir ön aldım. Gel kafama.
Aldım o. Ben bıraktım kürdeyim.
Hazır ol. Birliğe devam et. Birliğe devam et. Birliğe devam et. Birliğe devam et. Var varıyor kes. <laughs> Varıyorlar en arkada kaçıyor.
Şimdi sağdan soldan dolduracak adamlar.
Kür aldım.
Kal burada iç içe.
Seni tekliğine attım.
Kal bu içe. Sapattım. Kürat hazır ol.
Aldım kür.
Kafam tor, kafama vur alanları.
Aldım tekli on kanı.
Vur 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 vur. Aldım onu.
seksen koruma duratla.
Bırakma. Beyler beyine dön. E, Terminator tamam. Beyler beyine koş.
Aldım on.
Süper. Bırakma. Bırakma Malis. Bırakma. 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 İçinde zikzak ver dön.
Priest'e vurmayın be.
Lan, neyse. Guts'ı kes.
Ulan
Guts'ı kes bir tur.
sayemde kesin bari yazmış Serkan abi.
Timsah Malisli yakaladıysa.
Yürü.
Selam Cano, hoş geldin.
Yürü üzerlerine doğru yürü. Mazota doğru yürü.
Gerideyim. Gerideyim.
Tamam, kal böyle iç içe gelsin. Yürü yürü burada.
Görüyorsun.
Yürü.
seksen korumam var. Gerideyim, geliyorum.
Aç seksen, aç seksen, aç seksen.
Yanınızda değilim. Geldim yanınıza. seksen koruma peşine kür alacağım.
Kürat, kürat.
Kürünüzü aldım.
Kafam tor vur alanları. Vur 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 vur. Ghost aldım teklini. Hemen birliğe koş.
Tamam, ben gerideyim.
Süperi düştü. Malisi düştü. Kes onu.
Bir on aldım.
Kes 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 kes.
Almadım.
Kafası sap.
Gelsin abi.
Koş hemen birliğe. Birliğe koş.
Aldım o.
Birliğe koş. Tamam.
Öldü.
Hemen açma yürü. Yürü bas. Aç sekseni yürü. Aç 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 aç. Onlar da seksen.
Açtım durakta.
Oyna Z'den. Varıyor vur sadece.
seksenler abi.
Varıyor vur. Birliği bırakma. Birliği bırakma. Hemen yeni bir zikzak ver. Bırakma. Bırakma bırak.
Bak Asas'a getiriyorlar, bana desattıracaklar.
Tamam. Ghost da hazır.
Sağda.
Ghost da hazır. İçine oyna. Kaç kaç çok kaçma. Koş. İç içe oyna. İç içe oyna.
Bir dakika.
Hazır ol.
Onu aldım.
Tamam güzel.
Kırma var.
Tamam hazır ol.
Kürdeyim.
Ortada. Mazotu tut kır. Malis'te git tekle.
Aldım kür, bana getirdi.
Ghost'a desat. Ghost'a desat. Ghost'a desat. Aldım toplu on.
Ölme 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 ölme.
Aldım on. Aldım. Kafası tor vur alanları. Vur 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 vur.
Aldım bir on peşine kür geliyor.
Vur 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 vur.
Zikzaver açtı.
Hero'ya tekli attım.
Sağdan bak Beylerbeyi gitti C C'ye.
Toplu on aldım. Toplu on aldım. C C'de sal.
Tamam, kürdeyim.
C C'de sal. Kafası tor vur alanları. Vur. Kes Z'den bey, beyler bey'i düş.
Kürdeyim. Mami'ye tekli attım.
Parti başkanını kes. Kes parti başkanını tamam. Yürü şimdi toğuna.
Yok Cano ya. O kadar etmez kardeşim.
Sen seni sende.
Durakta. Kür aldım.
Gel kanka. on K'lar bende bırak. Şimdi on K senin.
Tamam.
Mazota devam et. Devam et mazota. Aldım sana tek.
Aldım bir on.
Tamam kal. Ba- bana desat, bana desat. Oyna Z'den. Koş üzerlerine. Mazot tekrardan kürüstü süperli. Kafası tor. Eko bas hepsi kalktı. Vur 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 vur.
Aldım on.
Desat bana.
Çok güzel kanka.
Desat Z'den oyna. Kürde değil on K alman lazımdı.
Alırsın tek on tane.
Neyse aldım.
Anlat.
Kür gel aldım on. Kafama hazır. Kafam tor.
Bandeler, bendeler.
Aldım teklini. Ghost'un üstünü temizle.
C C mi?
Temizle üstünü. Saplısın. Devam et. Mazota devam et. Devam et. Devam et. Çok kötü yakalandılar. Buradan.
Evet evet evet.
Kafası tor vur alanları. Vur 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 vur.
Aldım o.
Vur aldım on. Oyna Z'den şimdi. Oyna. Oyna.
Gerideyim, küre geldim.
Attı kes. Doğun gittiler.
Kal burada C. Yürü.
seksen koruma açacak galiba.
Mazota devam et. Mazota yürü. Mazota devam et. Bırak içine Z oyna. Ghost'a des attı.
Bana geldi.
Tor vur alanları.
Aldım kür.
Vur alanları. Vur vur vur. Aldım onu. Aldım onu. Oyna Z'den şimdi. Bir daha Ghost'a gidecekler. Dikkat et. Bille zikzak ver. Bırakma. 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 Hemen bir tık geri at kendini. Kovalama, kovalama, kovalama. Kovalama. Kal iç içe. Terminatöre dön. Çok da şans verme. Kafan tor vur alanları. Vur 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 vur. Aldım onu, aldım onu, aldım onu. Daş bastım taşını. Kür gel. Saptayım.
Aldım onu.
İçinde birliğe vur. Beyler bey. Bırakma, bırak, bırakma.
Kürdeyim.
Alican'a dön. Dön. D B düştü. Malis. Torment düştü. Vur ek olarak.
Onu aldım.
Vur vur vur. Aldım. Tamam bir onda ben aldım.
Peşine kürdeyim.
Bırak. Bırak sap attım. Oyna Z'den şimdi içine. Z oyna, Z oyna.
Ben de ben de.
Hazır ol. Billi beyler. Bak beyler. Beyler des al. Kafan tor. Bırak. Beyler beyine vur.
Onu aldım.
Des bende. At bana des. Billi ölsün. Gel. Malis'te. Bir on aldım.
Kaptı kaptı kaptı.
Kürümü attım on al. On al, on al, on al.
Aldım teklini.
Tamam. Des at bana.
Kürdeyim.
Kurtar, kurtar. Aldım onu.
Tekrar onu aldım. Tam bak.
Tamam güzel.
Şimdi aldım.
Oyna Z'den oyna. On al, on al, on al.
Aldım aldım.
Kafam tor. Vur alanları. Vur, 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 vur.
Teklini tekrar attım.
Z'den kırık.
Kes Z'den kes.
Z'den kırık. Z'den kırık.
Kes, kes, kes. Bırakma.
Lan yine Eren abi denk geldi ya.
Bırakma. Z'den bırakma. Z'den bırakma. Bırakma. Bırakma, bırakma, bırakma. Bırakma.
Emre kardeşi.
Bırakma. Birliğe
Bizim gözümüz sizlerin kalbinde, kalbinde. Orada bir yer edinebildiysek ne mutlu bizlere, ne mutlu bizlere.